yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürü Ali Dinç, yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nin İstiklal Mahallesi'ne hizmet verdiğini vurgulayarak yüz on ikinin acil durumlar için hayati önem taşıdığını belirtti. Dinç, asılsız ihbarlara karşı alınan idari para cezası ile ilgili olarak daha etkili önlemler alındığını ifade etti. Ayrıca ülkemizde her yıl on bir Şubat yüz on iki günü olarak kutlanmaktadır.
yüz on iki Avrupa Birliği'nde e, acil çağrı hizmeti olarak kullanılmaktadır. Ülkemizin Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde e, ülkemizde de yüz on iki numarası acil çağrı numarası olarak kabul edilmiştir. yüz on iki acil çağrı merkezi yüz elli beş emniyet acil, yüz elli altı jandarma acil, yüz yirmi iki AFAD acil, yüz on iki sağlık acil, yüz on itfaiye acil, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yetmiş yedi orman acil numaraları tek e, numaraya entegre edilmiş. Bu numaraların da aranması durumunda vatandaşlarımız e, bizim kurumumuzu aramış oluyor ve acil durumunu bildiriyor. Acil durumunda kendi adresini ve acil durumunun ne olduğunu ilettiğinde bizim bu çağrıyı alan personellerimiz e, ilgili birime aktarıp vatandaşımın, vatandaşlarımızın yardımlarına ulaşmaktadır.
Peki müdürüm, e, iki bin yirmi üç yılında yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nin yaptığı istatistikler nedir?
E, iki bin yirmi üç yılında günlük ortalama e, bin beş yüz çağrı aldık. E, aylıkta kırk beş bin, e, yıllık ortalama beş yüz elli bin civarında e, vatandaşımız, e, acil yardıma ihtiyacı olan vatandaşımız burayı aramış ve biz de gerekli işlemleri yapmak üzere ilgili kurumlara aktardık. E, bir bir iki on bir sıfır iki e, numarası Avrupa'da ve bizde acil durum numarası olarak tespit edilmiş. E, vatandaşlarımızın yirmi dört saat e, hizmetinde bulunan yedi yirmi dört gece gündüz e, arayabileceği, ücretsiz olarak arayabileceği e, bir kurumuz.
Müdürüm, e, yüz on ikiyi meşgul eden ve ihbarsız olan çağrılara, e, ne gibi idari cezalar uygulanıyor mu ya da idari cezalar var mı?
E, yüz on iki acil çağrı merkezini arayıp acil durumu olmayan vatandaşlarımız kurumumuzu meşgul ettiği zaman idari yaptırım cezaları uygulanmaktadır.
Bunu bile aramamaları gerekiyor.
Yaklaşık bu oran, yaklaşık bu oran yüzde otuz beş civarında. Ve yüz onu, yüz on iki acil çağrı merkezi arayan kişinin konumu otomatik olarak sistemimize düşmektedir. Engelli vatandaşlarımız için geliştirilen engelsiz yüz on iki uygulaması aracılığıyla işitme dili, işitme dili bilen çağrı karşılayıcı personelimiz aracılığıyla hizmet verebilmekteyiz. Çağrı hizmeti, e, çağrı hizmetimizle kaza yapan araçlarda e, araç içerisindeki bu otomatik arama sistemi olduğunda çağrı merkezimizi otomatik olarak arayıp e, yardımına ulaşmaktayız. E, aynı zamanda e, Yabancı dil konusunda Almanca, İngilizce, Rusça, Arapça dillerinde e, çağrılar alıp Ankara ilimizle konferans sistemine geçip yabancı dilde arayan e, kişilerimize de bu dillerde yardımcı olabilmekteyiz.